Merhaba sevgili çocuklar, ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kesirler ile ilgili problemler çözeceğiz. O zaman başlayalım çocuklar. İlk problemimiz, bir simitçi öğleden önce simitlerin onda altısına, öğleden sonra onda ikisini satmıştır. Bu simitçi simitlerin kaçta kaçını satmıştır? Şimdi çocuklar biz kesir problemleri yaparken burada bakın altını çizdiğim yer çok önemli. Kaçta kaçı? Eğer kaçta kaçı diyorsa benim vereceğim cevap da yine kesir olacak. Tamam mı? Normal bir sayı değil, kesir bir sayısı yazmam gerekiyor. Çünkü kaçta kaçı diyor. Bir de çocuklar şimdi problemler çözerken kesirlerle ilgili o kadar çok problem var ki şimdi bunların hepsini e, çözmemiz mümkün değil. Ben size böyle belli başlı e, çözebileceğiniz, karşınıza çıkabilecek problemlerden e, anlatmaya çalışacağım. Siz de tabii evde sürekli olarak problemler çözerek e, kendinizi geliştirebilirsiniz. E, çözemediğiniz problemleri yine e, sayfamıza atabilirsiniz çocuklar, yorumlar bölümüne. Size bu konuda da yardımcı olurum. Evet çocuklar, şimdi burada kaçta kaçı diyor. Tekrar problemimize döndüğümüzde onda altısını öğleden önce satmış, öğleden sonra da onda ikisini satmış. Kaçta kaçını satmıştır, sattığını soruyor. Yani bu aslında nedir? Kesirlerle toplama işlemi gerektirir değil mi? Toplayacağım. Yani altı bölü on ile iki bölü onu toplayacağım. Ve yine çocuklar ne çıkacak karşıma? Bir kesir sayısı çıkacak. Çünkü kaçta kaçı diyor. Bak kaç tane satmıştır demiyor. Ben kaç tane sattığını zaten bilmiyorum. Çünkü kaç tane simitinin olduğunu bilmiyorum. Sadece kaçta kaçı dediği için yine bir kesir sayısıyla ifade edeceğim ve toplama işlemi gerektiriyor. Çünkü öğleden önce de satmış, öğleden sonra da satmış, toplam sattıklarını soruyor. Evet çocuklar, ne yapıyorduk biz toplama işleminde hatırlayalım. Payları topluyorum. Paydayı da aynen olduğu gibi yazıyorum çocuklar buraya on. O zaman bu simitçi sekiz bölü on simit satmış. Yani onda sekizini satmış diyoruz çocuklar. Şimdi aynı problem üzerinden devam edelim. Şimdi az önce ne dedik birinci problemimizde? Bu simitçi onda sekizini satmıştır dedik, değil mi? Şimdi de diyor ki geriye simitlerin kaçta kaçı kalmıştır? Bakın yine çocuklar kaçta kaçı? Evet şimdi e, onda sekizini sattı ama bu simitçinin acaba geriye kaçta kaç simiti kaldı? Bununla ilgili çocuklar çıkarma işlemi, kesirlerle çıkarma işlemi videomuzda anlatmıştım hatırlarsanız. Önce şunu bulmam gerekiyor. Bu simitçinin kesirlerinin tamamı kaçta kaç? Şimdi paydaya bakıyorum çocuklar, payda on. O zaman şöyle düşünüyoruz hemen. Bunun tamamı Şöyle çocuklar, evet pek eşit olmadı ama on parçaya böldüm. Çocuklar sekiz parçasını tarıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gördüğünüz gibi onda sekizini satmış. Geriye kalanın kaçta kaç oldu? Şimdi tamamı çocuklar buradaki simitin tamamı kaçta kaç? on parçaya bölünmüş, on parçası tamamı demek. Yani onda on. on bölü ondan sekiz bölü on sayısını çıkarıyorum. onda ondan sekiz bölü on sayısını çıkardığım zaman çocuklar e, cevabı bulabilirim. Şöyle yapalım. Eksi sekiz bölü on. Payları çıkarıyorum. Paydayı aynen yazıyorum. Zaten çocuklar bakın burada da iki parçanın kaldığını görüyoruz. Tamamını çocuklar unutmayın, tamam mı? Onda onun tamamı olduğunu unutmazsak eğer bu tarz işlemleri de kolay yaparız. Ve geçelim diğer soruya. Aylin parasının dokuzda dördü ile kitap, dokuzda ikisi ile kalem almış. Aylin'in parasının kaçta kaçı kalmış? Şimdi çocuklar burada şuna dikkat edelim bir kaçta kaçı. Demek ki ben yine bir kesir sayısı yazmam gerekiyor ve çünkü ne kadar parasının olduğunu ben zaten bilmiyorum. dokuzda dördü ile kitap, dokuzda ikisi ile kalem almış. Sadece onu biliyorum. Şimdi toplam kaç lira harcamış onu bulabilirim değil mi? Ee, harcadığı para dört bölü dokuz ve iki bölü dokuzun toplamı kadar. Yani dokuzda altı. Çocuklar bu dokuzda altı Aylin'in harcadığı para. Tamam mı? Harcadığı para. Peki benden ne istiyor? Aylin'in geriye kalan parasını soruyor. dokuzda altısını harcadığı, geriye ne kaldı? Aylin'in parası eğer altı bölü dokuzunu harcadıysa tamamı ne olur? dokuzda dokuzdur değil mi? Çünkü payda dokuza bölündüğü için e, o zaman payda dokuzdur ki tamamı bir bütün olsun. Para dokuzda dokuz, harcadığı para altı bölü dokuz. E, çıkarıyorum, geriye kalan parayı buluyorum. Paydayı aynen yazıyorum. Çocuklar bu üç bölü dokuz da geriye kalan para. Anladık mı? Evet çocuklar buradaki dokuz bölü dokuz önemli, bunu unutmayalım. Geçelim bir başka sorumuza.
Evet, bir okulda sekiz yüz kırk sekiz öğrenci vardır. Bu öğrencilerin sekizde beşi kız öğrencidir. Bu okuldaki kız öğrencilerin sayısı kaçtır? Şimdi burada sayısı kaçtır diyor. Bakın kaçta kaçıdır demiyor. Ona da dikkat edelim. Sayısı kaçtır diyor. Şimdi sayısı kaçtır diyor ve zaten okuldaki öğrenci sayısını da vermiş. Yani biz bu kesirde e, verilen kesrin e, kaç olduğunu sayı olarak ifade edebileceğiz. Bununla ilgili e, sorular çözmüştük ve ben size şunu söylemiştim. Mutlaka şekil çizelim demiştim. Bunu her zaman söylüyorum. Çocuklar siz de lütfen beni dinleyin. Eğer beni dinlerseniz gerçekten kesirler ile ilgili problemler çözerken inanılmaz zevk alacaksınız. Ve aa öğretmenim ne kadar kolaymış diyeceksiniz. Şimdi ben burada sekiz parçaya böldüm. Buradaki sekizde beşi kız öğrenciymiş. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi okuldaki öğrencilerin sayısı sekiz yüz kırk sekiz. Burada da çocuklar sekizde beşi kız öğrenci. Şöyle bir not alabilirim. Buraya kız öğrenci sayısı. E geriye kalan da erkek öğrenci sayısı olur. Şu boş olan taramamış olduğum yer. Ama benden ne soruyor? Bu okuldaki kız öğrenci neyi sorduğu da önemli. Kız öğrencilerin sayısını soruyor. Şimdi payda bana ne diyor? Paydayı dinleyecektik değil mi? Her zaman söylüyorum. Payda ne derse o. Patron payda. Şimdi payda bana diyor ki sayıyı sekiz parçaya böl, her bir parçaya kaç geleceğini bul diyor. Peki diyorum ben de hemen sekiz yüz kırk sekizi sekize bölüyorum ki her bir parçaya kaç düştüğünü bulayım. sekizin içinde sekiz bir kez var. Bir kere sekiz, sekiz, sekizden sekiz çıktı, sıfır kaldı. dördü indiriyorum aşağıya. dördün içinde sekiz var mı? Yok. O zaman ne yapıyorum? Evet çocuklar, bölüme bir tane sıfır ekliyorum ve işleme devam ediyorum. sekiz indiriyorum aşağıya. kırk sekizin içinde sekiz. Evet çocuklar altı kez var. altı kere sekiz, kırk sekiz. Çıkarıyorum. Her bir bölümün kaç olduğunu buldum. Her bir bölüm çocuklar yüz altı. Yazıyorum şöyle yüz altı diye. Evet çocuklar, okulda bayağı bir öğrenci varmış ve öğrencilerin de çoğunun kızlar oluşturduğunu da buradan görüyoruz. Kaç parçası kızdı? Çünkü kız öğrencileri soruyor. bir, iki, üç, dört, beş parçası. yüz altı çarpı beş diyorum ki kız öğrencilerin sayısını bulabileyim. beş kere altı otuz, beş kere sıfır sıfır, otuzda çocuklar üç elde unutmayalım. Ve beş kere bir beş, beş yüz otuz kız öğrenci.
Cevabımız çocuklar beş yüz otuz kız öğrenci olduğunu e, buluyoruz. Eğer erkek öğrencileri sorsaydı onu da çok rahat bulabilirdiniz eminim. Şimdi çocuklar sorumuzda bir depodaki dört yüz elli litre suyun dokuzda altısı kullanılmıştır. Depoda geriye kaç litre su kalmıştır? Dersin başında da belirtmiş olduğum gibi çocuklar size hazırladığım problemlerde bazen farklı soru tipleri hazırladım. Hani bazılarında kalan soruluyor, bazılarında harcanan soruluyor. Burada da çocuklar geriye kalan soruluyor, unutmayın. Ama değişmeyen bir şey var ki o da şekil çizmek. Bunu zaman kaybı olarak kesinlikle düşünmeyin çocuklar. E, tam tersi size aslında doğru yapacağınız ve kolay yapacağınız için e, vakit kazandıracaktır. Şimdi ben hemen buraya ne çiziyorum? dokuzda altı kesrini çiziyorum çocuklar. Bir bütünü e, dokuz parçaya böldüm. Bunu ne olarak düşünüyorum çocuklar? E, bir su deposu olarak düşünüyorum. İlla tabii depo şekli çizmemiz gerekmiyor. Kaçta kaçının e, kullanıldığını bulacağım. altı bölü dokuzu kullanılmış. Yani dokuzda altısı. Evet, kullanılanı şöyle şöyle yaparsak çocuklar buraya kullanılan, o zaman çocuklar bu da kalandır değil mi? Kullanılan ve kalan. Şimdi benden ne istiyor? Ee, geriye kalanı soruyor. Yani şu boş olan üç kutunun değerini soruyor. Yapmam gereken fark etmez çocuklar, kalan da olsa, e, harcanan da olsa payda ne diyor? dokuza böl diyor. dört yüz elli litre toplam suyum var. Ben dört yüz elliye dokuza böleceğim çocuklar. dört yüz elliyi dokuza bölersem ne çıkar? elli çıkar. Her bir e, kutunun çocuklar her bir bölümün değeri elli olarak çıkar karşımıza. Bunların içerisine böyle her biri elli, elli, elli diye yazıyorum. Ve sonra soruya tekrar geri dönüyorum. Ne soruyor? Depoda geriye kaç litrenin kaldığını soruyor. bir, iki, üç. Çünkü çocuklar bakın altı parçası kullanılmış, kullanılmayan üç parça var. O zaman elli çarpı üç, yüz elli litre geriye kalan e, suyun miktarıdır çocuklar.
Gelelim diğer problemimize. Beril'in parasının altıda biri yirmi beş liradır. Beril'in parasının tamamı kaç liradır? Evet, bu da yine farklı bir to-, e, soru tarzı çocuklar. Parasının altıda biri belirtilmiş. Bu defa tamamı soruyor. Şimdiye kadar çözmüş olduğumuz soruların hepsinde ne vardı? Tamamı veriliyordu, parçası soruluyordu. Yani istenilen kesir kadarı soruluyordu. Bu defa çocuklar tam tersi, parça verilmiş. Yani altıda biri verilmiş, tamamı soruluyor. Daha mı zor? Hayır. Yine e, zor değil. Yine ne yapıyorum çocuklar ben? Evet, şekil çiziyorum. Bakın şekil çizerek ne kadar kolay olduğunu size göstereceğim. altı parçaya bölüyorum. Evet çocuklar. Beril'in parasının altıda biri şöyle Beril'in parasının altıda biri şuraya denk geliyor. Burayı tarayalım. altıda biri kaç liraymış çocuklar? yirmi beş liraymış. Yani şu parça yirmi beşe denk geliyormuş. Şimdi düşünüyoruz. Bir parçası yirmi beş. Çocuklar bir parça yirmi beş ise eğer e biz hep şunu demiyor muyduk? Her parça eşittir. Yani burası eğer yirmi beş ise buralarda yirmi beştir çocuklar. Sakın şunu yapmayın. Bakın e, ezberden işlem yapmayın. Yani yirmi beşi altıya bölmem gerekiyor çünkü payda altı. Bakın öyle değil. Model üzerinde yaptık. altıya böldük ama sorumuz bu defa farklı. altıda biri yirmi beş liraymış. Burada zaten bakın sarı ile taradığım yer yirmi beş. Bir bölüm yirmi beş ise bütün bölümler de yirmi beş diyorum ve paranın tamamı daha büyük çıkması lazım. Çünkü altıda biri yirmi beş ise altıda altısı yani tamamı kaç liradır? bir, iki, üç, dört, beş, altı parça var burada. Ben de yirmi beş ile altıyı çarparak Beril'in kaç lirasının olduğunu bulurum. altı kere beş otuz, elde var üç, altı kere iki on iki, üç de elde çocuklar on beş. Evet çocuklar, Beril'in yüz elli lirası varmış. Bakın farklı, her zaman aynı şekilde soru karşımıza çıkmaz. E, farklı sorularda da dikkatli olalım. Şimdi yine e, farklı bir sorumuz var. Dikkat etmemiz gereken bir soru. Bunlardan daha zoru karşınıza çıkmaz çocuklar. Genel olarak hep aynı e, şekilde sayılar değişik olur. Tek yapmamız gereken şekiller çizmek ve soruyu güzel anlamak, okumak, ondan sonra da çözüme geçmek.
beşte üçü iki yüz elli beş kilometre olan yolun tamamı kaç kilometredir? Şimdi bir yol düşünelim çocuklar. Tamam mı? Yine şekil çiziyorum. beş eş parçaya bölüyorum. Ve diyor ki soruda bu yolun beşte üçü iki yüz elli beş kilometreymiş. üç parçasını şöyle tarayalım. bir, iki, üç. Bu üç parçası kaç kilometreymiş çocuklar? Şu üçü iki yüz elli beş kilometre. Ne soruyor? Yolun tamamını soruyor. Düşünelim. Ne yapabilirim? Kesirlerin hepsi eşitti, değil mi? Bu üç kesirin de iki yüz elli beşe eşit olduğunu buldum. Söylüyor daha doğrusu, ben bulmadım. Evet, ne yapıyoruz? Her bir parçayı bulmam gerekiyor. Verilenlerden yola çıkarak bir parçayı bulabilir miyim? Bulurum. iki yüz elli beşi beşe mi bölerek bulurum? Hayır. Çünkü tamamını bilmiyorum çocuklar. <clears throat> üç parçayı biliyorum. Bu üç parça iki yüz elli beşmiş. O zaman iki yüz elli beşi kaça böleceğim? üçe böleceğim. Aman dikkat. Yani payda orada beş diye sakın beşe bölmeyin. Çünkü burada çocuklar soru farklı. beşte üçü iki yüz elli beşmiş. Evet, yirmi beşin içinde üç, sekiz kez var. sekiz kere üç, yirmi dört çıkarıyorum. beşten dört çıktı bir, ikiden iki çıktı sıfır. Evet, on beşin içinde üç, beş kez var. beş kere üç, on beş. Şimdi gördüğünüz gibi her bir bölüme kaç geleceğini buldum. seksen beş, seksen beş. E buralarda seksen beş. Gördünüz mü? Her bir bölüm seksen beş. Şimdi iki yüz elli beşi seksen beşti. Kalan yolu soruyor. Yok pardon, yolun tamamını soruyor. Kalan yolu sormuyor. Kalan yolu sorsaydı şu ikiyi çarpardık ama tamamını sorduğu için ben ne yapacağım? Çocuklar seksen beş ile beşi çarpacağım. Çünkü beş parça olduğu için. beş kere beş yirmi beş. yirmi beşin beşi elde var iki. beş kere sekiz kırk. iki de elde kırk iki. Evet çocuklar, yolun tamamı dört yüz yirmi beş kilometreymiş. Evet çocuklar, şimdi bir problemi de kesir takımı üzerinde size göstererek anlatmak istiyorum. Belki daha kalıcı olmasını sağlayabiliriz. Evet çocuklar, şimdi e, babam sekiz yüz seksen lira, şöyle bırakalım, sekiz yüz seksen lira paranın sekizde üçü ile doğalgaz faturasını, sekizde biri ile elektrik faturasını, sekizde biri ile de çocuklar su faturasını yatıracak. Babamın geriye kalan parasını bulacağız. Şimdi hemen bakalım. Paramızın toplamı sekiz yüz seksen lira. Bütünümüz çocuklar kaç parçaya bölünmüş? Bakın burada çocuklar sekiz eş parçaya bölünmüş ve e, benim yapmam gereken burada ne çocuklar? Her bir parçanın e, kaç olduğunu bulmak. Şimdi sorumuzu tekrar hatırlayalım. üç, üç bölü sekiz ile çocuklar şöyle üç parçası ile doğalgaz faturası bir, iki, üç. sekizde biri ile bakın şöyle bu elektrik faturasına gidecek ve çocuklar sekizde biri de su faturasına gidecek. Bakın şu ayırttığım bölüm faturalara gidecek ve bu da çocuklar kalan paramız. Yani bu da e, harcamaları yaptık, faturaları ödedikten sonra kalan paramızı gösteriyor. Şimdi ne yapmam gerekiyordu? sekiz parçaya bölündüğü için unutmayın bunu e, sekiz yüz seksen lirayı sekize bölerek her bir parçanın kaç olduğunu bulmam gerekiyordu. Evet çocuklar bakın sekiz yüz sekseni sekize böldüm ve yüz on çıktı. Yani her bir parça çocuklar yüz on. Ve bunu çocuklar buraya yazıyorum yüz on diye hepsini teker teker yüz on, yüz on, her bir dilim çünkü yüz ona eşit çocuklar. Evet, şimdi işlerimiz çok daha kolay oldu. Benden neyi soruyordu? Kalan parayı. Şimdi sekizde üçü çocuklar doğalgaz faturasıydı değil mi? Yani şurası doğalgaz için ayrıldı. bir, iki, üç. üç tane yüz on. yüz on, yüz on, yüz on. Yani üç yüz otuz yapar. Bir tanesi elektrik faturası için çünkü sekizde biriydi. Çocuklar yüz on lirada babam elektrik faturasını ödedi. yüz on lira çocuklar bu da su faturası için ödendi. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş parçası e, faturalar için ödendi. Yani toplam beş yüz elli lira yapıyor. Ama benden istenen ne çocuklar? Kalan para. Elimizde geriye kalan para yani şu üç parça bir, iki, üç yani yüz on ile üçü çarptığımda üç yüz otuz olarak buluyorum. Evet çocuklar, bugün sizlerle kesirlerle problem çözme konusunu işledik. Unutmayın çocuklar, çok fazla problem çözerek kendinizi bu anlamda geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.